Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek renk ipten oluşan harika bir örgü modeli paylaşacağım. Somon rengi olarak e, rengimi belirledim. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Modelimi örmek için üç buçuk numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Lastik uygulaması istemeyen bir model ve modelimizin ilmek sayısı üç ve üçün katları artı bir artı iki ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Örgümüzün ön yüzündeyiz ve modelimize başlıyoruz. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Son ilmeğim olan kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümüzün arka yüzünde modelimizin ilk sırasını oluşturuyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Yan yana iki ilmeğin arasından geçiş yapıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. İkinci ilmeği doluyorum. Tekrar iki ilmeğin arasından geçiş yaparak üçüncü ilmeği çıkarıyorum. Dördüncü ilmeği doluyorum ve tekrar iki ilmeğin arasından geçiş yaparak beşinci ilmeği çıkarıyorum. İki ilmeğin içerisinden beş tane ilmek elde etmiş oluyorum. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm ve tekrar iki ilmeğin arasından geçiş yaparak bir ilmek çıkarttım. İkinci ilmeği doladım. Üçüncü ilmeği çıkarttım. Dördüncü ilmeği doladım ve beşinci ilmeği çıkarttım. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Tekrar iki ilmeğin arasından geçiş yaptım. Bir ilmek çıkarttım. İkinci ilmeği doladım. Üçüncü ilmeği çıkarttım. Dördüncü ilmeği doladım. Beşinci ilmeği çıkarttım.
Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. İki ilmeğin arasından geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek oluşturdum. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Son ilmeğim olan kenar ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimizin ikinci sırasındayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olan ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada beş tane oluşturduğumuz ilmeğimiz var. İki ilmeği aynı anda alıyorum. Düz olarak örüyorum. Tekrar kalan üç ilmeğimi aynı anda alıyorum ve düz olarak örüyorum. Aradaki ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. beş ilmeğimin iki ilmeğini aynı anda alarak ve düz olarak ördüm. Sonrasında kalan üç ilmeği aynı anda aldım ve düz olarak ördüm. Aradaki ters ilmeğimi ters olarak ördüm. İki ilmeği aynı anda aldım, düz olarak ördüm. üç ilmeği aynı anda aldım, düz olarak ördüm. Bir ters iki düz olarak ilmeklerimizi örüyoruz. beş ilmeğin birinci ve ikinci ilmeğini aynı anda alıp düz olarak örüyoruz. Devamında kalan üç, dört ve beşinci ilmek olan üç ilmeği de aynı anda alıp düz olarak örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi örüyoruz. Hem sıramızı hem de modelimizi tamamlamış oluyoruz. Ters olan ilmeğimi ters olarak ördüm ve son ilmeğim olan kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı ve modelimi tamamladım. Örgümüzün arka yüzünde modelimizi tekrar kuralım. Evet, örgümün arka yüzündeyim ve modelimizi tekrar kuruyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz olan ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. İki ters ilmeğin arasından geçiş yapıyorum. Ve burada beş tane ilmek oluşturuyorum. Birinci ilmeği çıkarttım. İkinci ilmeği doladım. Üçüncü ilmeği çıkarttım. Dördüncü ilmeği doladım. Ve beşinci ilmeği çıkarttım. Aradaki düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar iki ilmeğin arasından geçiş yaptım ve beş ilmek oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmeğimi oluşturdum. Aradaki düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine iki ilmeğin arasından geçiş yaptım ve beş ilmek oluşturuyorum. Düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine iki ters ilmeğin arasından geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört ve beş ilmek oluşturdum. Yine düz olan ilmeğimi düz olarak ördüm. Son ilmeğim olan kenar ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimizin ikinci ve son sırasındayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olan ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada beş tane ilmeğim var. Birinci ve ikinci ilmeği aynı anda alarak ve düz olarak ördüm. Kalan üç ilmeği de aynı anda alıyorum ve düz olarak örüyorum. Aradaki ters ilmeklerimizi hep ters olarak örüyoruz. Oluşturduğumuz beş ilmeğin birinci ve ikinci ilmeğini aynı anda alarak ve düz olarak örüyoruz. Kalan üç ilmeği de aynı anda alarak ve düz olarak örüyoruz. Sıramıza bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz ilmeklerimizi örerek. İki ilmeği aynı anda aldım ve düz olarak ördüm. Ve üç ilmeği aynı anda alıp düz olarak ördüm. Ters olan ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı ve ikinci kez kurmuş olduğum modeli tamamlıyorum. Modelimiz hep bu şekilde ilerleyecek. Örgümüzün arka yüzünde modelimizin ilk sırasını kuruyoruz. Ön yüzünde de modelimizin ikinci sırasını örüp modelimizi tamamlıyoruz. Daha büyük bir parçada modelimizin nasıl durduğuna da bakalım. Modelimizin büyük parça üzerinde görüntüsü bu şekilde. Hem çok güzel hem de örmesi zevkli, harika bir model. Yakından modelimize bakalım. Sizler de bu güzel modeli dilediğiniz renklerle dilediğiniz alanda örüp uygulayabilirsiniz ve örgümüzün arkadan görüntüsü bu şekilde. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.